Angikuni Gölü, tarih boyunca insanlığın anlamakta en çok zorlandığı gizemlerden birine ev sahipliği yapıyor. Kanada'nın kuzeybatı topraklarında uzak ve dondurucu bir bölgede yer alan bu göl, 1930 yılında yaşanan tuhaf ve ürkütücü bir toplu kaybolma vakasıyla birlikte tarih kitaplarına girdi. O yılın karlı bir kış gecesinde kürk tüccarı Joe LaBelle o dönem bölgede yer alan küçük bir Inuit köyünü ziyaret etmeye karar verdi. Ancak köye vardığında karşılaştığı manzara bugüne kadar hala çözülememiş bir gizemin kapısını aralıyordu. LaBelle, köyde hayatın bir anda durduğunu hissetti. Terk edilmiş çadırlar, yerlere saçılmış eşyalar, içinde hala sıcak çorba bulunan tencereler ve sönmemiş bir ateş. Fakat ortalıkta bir tek insan bile yoktu. Yaklaşık 30 kişilik köy nüfusu sanki bir anda görünmez olmuştu. Bu yalnızca bir kaybolma değildi. Sanki bir güç halkı bir saniyede oradan silip süpürmüştü. Olayın bildirimi üzerine Kraliyet Kanada Atlı Polisi RCMP hızla bölgeye ulaştı ve detaylı bir soruşturma başlattı. Ancak köyde ne fiziksel bir iz, ne bir ceset, ne de bir çatışma emaresi vardı. Bununla da bitmedi, köyün mezarlığında bazı mezarların açıldığı, içindeki cesetlerin ise kaybolduğu rapor edildi. Bu bilgi doğaüstü müdahale iddialarını tetikledi ve yıllar boyunca tartışılacak teorilerin önünü açtı. Angikuni Gölü olayıyla ilgili farklı açıklamalar öne sürüldü. İlk olarak doğal afet senaryoları gündeme geldi. Kimi, halkın büyük bir kar fırtınası nedeniyle köyü terk etmiş olabileceğini düşündü. Ama bu teori, geride kalan eşyalar, yarım bırakılmış yemekler ve hiçbir iz bulunamaması nedeniyle geçerliliğini kaybetti. Bir diğer teori, büyük bir vahşi hayvan saldırısıydı. Kutup ayıları ya da kurt sürüleri bu bölgelerde zaman zaman tehdit oluşturabiliyordu. Fakat saldırıya dair ne bir kan lekesi vardı ne de çatışma izi. Bu ihtimal de yetersiz kaldı. Ve ardından paranormal açıklamalar gelmeye başladı. Bazı araştırmacılar köy halkının UFO'lar tarafından kaçırılmış olabileceğini ileri sürdü. Popüler kültürde sıkça yer bulan bu tür senaryolar özellikle tanık ifadeleriyle desteklendi. Köy yakınlarında yaşayan bazı kişilerin gökyüzünde olaydan hemen önce sessizce süzülen parlak ışıklar gördüğü söylendi. Bu ışıkların Angikuni Gölü'ne doğru ilerlediği ifade edildi. Bu da uzaylı teorilerini daha da güçlendirdi. Bazı yerli efsaneler ise bu bölgenin lanetli olduğunu ve doğaüstü varlıkların burada aktif olduğunu iddia ediyordu. Ancak ne olursa olsun hiçbiri bilimsel olarak kanıtlanamadı. Bugün Angikuni Gölü'nün halkının kayboluşu hala açıklanamamış bir gizem olarak kalmaya devam ediyor. Bu olay yerel efsanelerden uluslararası tartışmalara kadar geniş bir yankı uyandırıyor.
Bir yandan doğaüstü olaylara merak duyanları büyülüyor, diğer yandan insan zihninin bilinmeyene olan korkusunu harekete geçiriyor. Ve belki de en büyük korku cevabını asla bulamayacağımız sorularla baş başa kalmaktır. Çünkü bazı sessizlikler her çığlıktan daha derindir. Bu yüzden Angikuni Gölü'nün sessizliği yalnızca bir kayboluşun değil, insanlığın bilinmeze karşı duyduğu derin korkunun yankısıdır. Cevap yoksa hayal kurmak zorundayız.
Daha fazlası için abone olup beğenmeyi unutmayın.